İyi olduğu belirtildi.
Bugün yirmi üç Nisan dedik ve bültenimizin başlangıcında yaşadığımız coşkuyu çocukların sevincini ekrana taşıdık sevgili seyirciler. Yavaş yavaş bültenimizin sonlarına yaklaşırken yine bugünle ilgili, bugünün anlam ve önemiyle ilgili olarak bir haberi sizlerle paylaşalım istiyoruz. İzmir'in her ilçesi bugün coştu, her köşesi cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle çınladı. yirmi üç Nisan'da İzmirli belediyeler düzenledikleri etkinliklerde deyim yerindeyse on üstünden on aldı.
Türkiye'de bir ilçe belediyesi olarak sanata, sanatçıya her zaman sahip çıkıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Bunu kentimizin, ülkemizin gelişmesi için yapıyoruz. Sanatı ucube sayan, sanatçıyı da kapı önüne koyan sisteme karşı yapıyoruz. İşte bu anlayış içerisinde Türkiye'de bir ilçe belediyesi olarak kadrolu oda orkestramızı oluşturduk. İlk defa bir ilçe belediyesinin oda orkestrası var ve bu sahnede gencecik kardeşlerimiz sanatlarını icra ediyorlar. Ve onun başına da herhangi birini getirmedik. Yani birileri gibi Kültür Bakanlığı'nın görevlisini gidip de jeoloji mühendisi yapmadık. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Cumhuriyet'in ilelebet yaşaması için çocuklara emanet edilen bu ülkenin de ben sonsuza kadar yaşayacağına inanıyorum. Ve herkes
yirmi üç Nisan'da Çocuk Şenliği konserinde duygularını bu sözlerle dile getiren Başkan Akpınar, daha sonra miniklerle birlikte andımızı okudu. yirmi üç Nisan'ı dünya çocuklarıyla kutlayan Başkan Akpınar, koltuğunu da miniklere devretti.
Çok fazla trafik oluyor bu şekilde. İnsanlar bisiklet kullanırsa e, trafik daha azalır.
Coşkunun yaşandığı bir başka ilçe de Urla oldu. Atatürk anıtına çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan kutlamalar çocukların dans gösterileriyle gün boyu devam etti. Buca'da da Çocuk Bayramı düzenlenen birbirinden renkli törenlerle kutlandı. Buca Belediye Başkanı Levent Piriştina koltuğunu sekizinci sınıf öğrencisi Melisa Basut'a teslim etti.
Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk olmak üzere ülkemizin bütünlüğü ve bağımsızlığı için canını vermiş tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum.
Unutulmaz bayramı yaşayan ilçelerden biri de Bayraklı Belediyesi oldu. Bayraklı'nın bin iki yüz otuz çocuğun ilk olarak Nazım Hikmet'in "Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine" sözleriyle barış ve sevgi çağrısında bulundu. Ardından da bir araya gelerek "Atam izindeyiz" yazısını oluşturdu.
Güzelbahçe Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün resmi çelenk sunumunun ardından Güzelbahçe Belediye Başkanlığı, C H P İlçe Başkanlığı ve Ülke Çocukları Hakları Derneği anıta çelenk koydu.
Dünyada bir ülke vardır ki kurtuluş mücadelesini kanıyla,